ENERJİSA hissesi son dönemde baskı altında ve fiyat hareketi yatırımcıyı zorlayan bir görüntü veriyor. Enerji sektörü uzun vadede güçlü olsa da, kısa vadede hisse tarafında kar satışları ve zayıf momentum öne çıkıyor. Teknik açıdan bakıldığında ENERJİSA, önemli ortalamaların altında seyrediyor. Bu da kısa vadede yukarı yönlü hareketlerin tepki yükselişi olarak kalma riskini artırıyor. Net bir toparlanma için önce direnç seviyelerinin aşılması ve hacimli kapanışlar görülmesi gerekiyor. Temel tarafta şirket güçlü ve düzenli nakit akışına sahip. Dağıtım ve perakende tarafı Enerjisa'yı uzun vadede destekliyor. Ancak piyasalar şu an daha çok kısa vadeli fiyatlama ve genel BIST havasına odaklanmış durumda. Eğer endeks genelinde zayıflık devam ederse, ENERJİSA da bundan etkilenebilir. Buna karşılık, savunma hissesi özelliği sayesinde sert düşüşlerde görece daha dengeli kalma potansiyeli bulunuyor. Güncel ve net analizler için kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki hissede görüşmek üzere.